Kadar tehlikelidir, ben sana söyleyeyim. Sence ben neden buradayım?
Onu da sen söyleyeceksin.
Söyledim zaten.
Arkadaşlar, tabletim başka yere girebilir. Çünkü sıkıntılı.
Duymuyorsun.
Ben Emirhan Dasdemir FIFA. FIFA oynuyorum. Abicim aç videoyu.
Hani bana sormuştun ya.
Aç.
Kimsin, nesin, necisin diye. Sana söyleyeceğim.
Aynı bunun gibi başka yerlere
Ama ben de seninle ilgili bir şey merak ediyorum.
Gönder gelsin, merakını gidereyim.
Bu yara izi. Bir hikayesi var mı? Nasıl oldu? Gerçekten yarana dokundum galiba. Özür dilerim. Bilmeden üzdüm seni.
Oğlum bak olmuyor. Virüs girmiş yeni. Ver onu ben.